Yaramaz denince akla hemen onun adı gelir. Hüso, Hüso, Hüso. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. O neydi? Öpücük mü verdin? Öp bakayım. Şöyle öp bir tane. Hop, yüzünü silelim. Öp. Öp bir tane daha. Hop, yüzünü silelim. Bir de buradan. Yüzünü siliyorduk ya. Nereye gidiyorsun? Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Hüso ile beraber, benim çılgın oğlum, deli oğlum Hüso ile beraber sizlerle bir ürün inceleyeceğiz. İndireyim mi? Salayım mı seni? Salmam. Bırakmam. Bırakmam. Benim tosunum. Bırakmıyorum. Bırakmayacağım. Bırakmam. Hadi git, hadi. Bu videoda sizlere bu Cadopet'in su pınarını inceleyeceğiz. Su pınarı ne oluyor? Kedilerin su içtiği bir kap aslında ama bu kabın şöyle bir özelliği oluyor, bilmeyenler için söylüyorum. Çoğu kişi biliyordur. Suyu kendi içinde devir daim yaptırıyor ve yukarıdan böyle şelaleden bırakır gibi bırakıyor arkadaşlar. Kediler genelde akan sulardan daha çok hoşlandığı için onun sesi, akışı, tazeliği daha çok hoşuna gittikleri için seviyorlar. Ben de bir toptancımda denk geldim arkadaşlar. Almak istedim. Hüso'nun çok seveceğini biliyorum çünkü ona bazen böyle işte suyu açtığında falan hoşuna gidiyor. Suyla oynamak istiyor. Fakat ben birazcık Hüso'nun ortalığı batıracağını düşünüyorum bununla. Çünkü bana öyle hissettiriyor. Daha önce de zaten onun için almamıştım. Ama alayım bir deneyeyim dedim. Bakalım nasıl olacak. Belki sever, belki ortalığı çok batırmaz. Bir deneyelim dedim. Eğer ürün de güzelse belki mağazaya da getiririm arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü bir bakalım hemen arkadaşlar. Şöyle kutusunu inceleyelim. Şimdi bu ürünün arkadaşlar iki farklı çeşidi var. Bir tanesi 5 litre olanı. Gördüğünüz gibi burada 5 litre yazıyor. Bir tanesi de 2 litre olanı. Ben 5 litre olanını, yani büyük olanını aldım. Büyük olanı birazcık daha pahalı tabii ki. Bunun içinde şurada filtre sistemini belirtmişler. Düşük sesli çalıştığını söylemişler. Düşük enerji sarfiyatı olduğunu söylemişler. Suyu sürekli taze tuttuğunu söylemişler arkadaşlar. Kutumuz bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi basit, güzel bir kutu. Ürünün resmini görüyoruz burada. Yanda da ürünün aslında nasıl kurulacağını anlatan ufak bir şey görüyoruz. Hemen kutumuzu açalım isterseniz. Şöyle çıkartıyorum. Hemen yukarıdan açınca içinden plastik poşette ürün çıkıyor. Hemen kutuyu açtığımız için tabii ki Hüso konumunu aldı, merak ediyor. Gördüğünüz gibi ürünün içinden böyle bir poşette çıkıyor arkadaşlar tüm malzemeler. Hemen şöyle poşetimizi de açalım. Bakar mısınız mevzuya? Kim girdi içeriye? <laughs> Maymun.
Neyse artık suyu sana dolduracağız. Hüso Bey. Ne yapalım? Biz su pınarı diye aldık, içinden sen çıktın, yapacak bir şey yok. Tipe bak ya, <laughs> yatıyor orada. Hiç umursamıyor, dünya umurunda değil şu an. Neyse, konumuza dönemiyoruz bir türlü. Şimdi öncelikle benim anladığım kadarıyla şöyle sizin gözünüzün önünde kurayım bunu. Bakın bu üst kısmı. Su buradan akacak. Buradan akıp dolanıp gelecek arkadaşlar. Bunu bir ayırıyoruz. Bu gördüğünüz içinden çıkan filtre. Bu suyun şelale gibi olmasını sağlayan şeyi sanırım bu üst kısma takacağız. Bunun içinden suyumuzu yukarı getiren malzeme diye düşünüyorum. Suyu alttan alıp yukarı getirecek. Bunun ne olduğunu anlamadım. Bu da arkadaşlar motoru. Gerçekten küçücük bir motoru var. Kablosunun uzunluğu yeterli mi ona bakacağım. Çünkü yere yakın çok priz yok. Kabloyu da bu arada saklamanızı tavsiye ederim. Kediler bazen kabloları kemirebiliyorlar. Ben de Hüso ara sıra yapmaya başladı öyle şeyler. Şimdi bunu böyle çektik. Bu burada mı duracak? Dur bakalım. Hüsrev bir müsaade ederse, şu kedicikler bir müsaade ederse yapacağız inşallah. Kutunun şurasında, tam şurasında pump yazan bir yer var. O pump yazan yere motorumuzu oturtuyoruz. Hüsrev hemen kaçıracak tabii buradan bir şeyleri. Şunu kaçırıyor. Motorumuzu içeriye koyduk arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Buradan pompanın üzerinde şöyle bir delik var. Oraya da bunu oturtuyoruz. Böyle dikiyoruz. Diğer adım gördüğünüz gibi böyle bir karbon filtre var. Karbon filtre diyorlar ama karbon filtre mi gerçekten bilmiyorum. Hemen bunu açıyorum. Bunu da arkadaşlar tam bakın şurada görüyorsunuz. Şurada bir çizgi var. Aynısından burada da var böyle. O araya oturtuyorum. Filtreyi de gördüğünüz gibi buraya oturttuk arkadaşlar. Bu arada boşluk bir alan kaldı. Şimdi buraya Arkadaşlar şu parçayı gördüğünüz gibi şu iki parçaydı. Şu ortadan. Bunu böyle bunun üstüne kapatıyorsunuz. Şu şekilde bir ürün haline alıyor. Gördünüz mü? Bu şekilde alacak. Bunu da bunun üzerine oturtturacağız. Şuraya, tam gördüğünüz yere. Hatta bir deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi birazcık zor olsa da buraya oturtturduk. Sular bunların kenarından akacak böyle. Şöyle birazcık çevirelim. Doğru yere gelsin. Buradan kenardan sular akacak arkadaşlar. Bir türlü oturtamadım. Ben mi yanlış biliyorum arkadaş? Anlamadım ki bunu ya. Arkadaşlar ya ben yanlış yapıyorum ya da bu şeyde bir sıkıntı var yani. Bu nedir böyle? Bu böyle olmaz ki yani. Buna zaten Hüso şöyle dokunsa alır yani içini direkt. Neyse, bunu bir yıkayalım. Ondan sonra bir deneyeyim. Suyunu dolduralım, bir çalıştıralım bakalım. Bir de öyle bakalım. Belki biz bir yanlışlık yapıyoruzdur. Ama en sonunda göreceğiz artık ne olacak. Sürahi mi istiyorsun? Senin bu açlığın beni öldürecek. Senin bu açlığın, sakın devirme onu, tamam mı? Geliyorum ben. Ürünü yıkadım arkadaşlar. İyice de duruladım. Şimdi getirdim. Ürünün sıkıntısı arkadaşlar, bakın şurası tam oturmuyor gibi. Yani ya da ben oturtamadım, bilmiyorum. Ama ben çok sevdiğimi söyleyemem. Yani eğer böyleyse de tavsiye etmem. Ama şimdi deneyip çalıştırıp bir göreceğiz. Bakalım ne olacak. Bu arada Hüso mesela şöyle oynamayı çok seviyor. Bazen böyle şeyden, sürahiden dolduruyorum. Dur. Mişa çeki bakayım.
Arkadaşlar bu arada bir sürahi aldı. Hala yetmedi. Ya yarısı bile dolmadı. Şimdi bir sürahi daha dolduracağım. Şimdi arkadaşlar şu kadar yeter şimdilik. Buraya koyuyorum. Şimdi Mişkimiz, bir müsaade et Mişk Hanım. Prize takacağım ve nasıl çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Kedilerimiz sevecek mi bakacağız. Burası oynuyor mu hala? Hala birazcık oynuyor. Şimdi prize takıyorum arkadaşlar. Evet, ses gelmeye başladı. Ama aletimiz çalışmıyor. Dur bakalım. Dur. Bir çıkartalım. Ben tekrardan bir deneyeyim şunu arkadaşlar. Ben bir yanlış bir şey yapıyorum herhalde. Sonra tekrardan bir çalıştıralım. Çocuklar çalıştıracağız onu daha. Durun ya. Sakin olun. Mantı. Hüsrev. Hüsrev. Şimdi su buradan akıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Ufak ufak. Şuradan su akıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama çıkan sesi de duyuyorsunuz değil mi? Yani <laughs> korktular, ne olduğunu anlamadılar sesten dolayı. Yusuf, korktun mu oğlum? Yusuf şimdi yaklaşır yavaş yavaş dener ama Mişa'nın mantının gelmesi zaman alır buna. Çünkü ses. Ben götürüp bunu değiştireceğim arkadaşlar. Bu yani gerçekten 5 litre olanı 5 para etmez bir ürünmüş. Yani kurulumu garip. Plastiği kaliteli değil. Ondan sonra içindeki motoru küçük, değişik bir şey. Bu buraya oturuyor oturmuyor, garip bir hali var. Yani şuna bak. Çıkıyor yerinden hemen. İçinden ses çıkartıyor.
Bir de sessiz çalışıyor yazıyor yani. Arkadaşlar düşüncelerinizi yorumda merak ediyorum. Mutlaka bir yazın. Onun dışında bu marka dışında denememi istediğiniz ürünler varsa hem su pınarı olarak hem başka ürünler olarak denememi istediğiniz şeyler varsa onları da yorum kısmına yazın. Onları da alalım, açalım, denemesini yapalım. Şimdi bakalım Hüso içecek mi? Hüso? Hüso gel. Hüso? Babacım? Hüso. Dur dur, bana sürtünme gel. Tamam, bana sürtünme gel. Şurada su iç. Ya bak bak burada su var. Mişa cin çarpmış gibi şu an. Tipi. İşte yalaka Hüso. Hadi parmağımı yala. Parmağımı yalarsan vereceğim. Eşek seni. Sesi az buçuk. Azaldı. Başta ne oldu bilmiyorum ama.
Yere döküleni yalama. Oğlum bak şurada var işte, git onu iç. Ya sen ne garip bir kedisin ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünümüzü <laughs> kurduk. Ürünümüz gerçekten 5 para etmez bir ürün gibi geldi bana. Şu 5 litresi. Belki 2 litresi güzeldir, bilmiyorum. Zaten bu markanın asıl ana standart ürünü bunun 2 litresi diye biliyorum. Her yerde en çok onu görüyorum ama işte kedi çok olunca ben böyle bir 5 litresini alayım deneyeyim dedim. Büyük olanını. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Bunu buradan kaldıracağım tabii ki. Durmayacak. Yani böyle ses çıkartırken ben bunu burada çalıştırmam. Kedilerin ilgisi çünkü şeyi sürekli orada oluyor. Algısı sürekli orada oluyor. Sürekli gergin oluyorlar. Sen ne yapıyorsun yine ya? Kutu faresi. Kutu faresi. Yusuf. Gel. Neyse. Evet arkadaşlar, bu video böyle bir videoydu. Umduğumu bulamadım diyebilirim. Keşke olsaydı, güzel bir şekilde çalıştırıp kullansaydık. Şimdi tekrardan bunu böyle sök, götür, iade et, yenisini getir vesaire uğraşacağız. Neyse, bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? 2 litreliğini deneyim mi? Onun videosunu çekeyim mi? Veya çekmemi istediğiniz, incelememi istediğiniz, kurmamı istediğiniz başka ürünler var mı? Her ne olursa olsun hiç fark etmez. Su pınarı olur, başka bir şey olur, hiç fark etmez. Sadece abi şunu dener misin diye yazın. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Beni gelin Instagram'dan takip edin. Oradaki videoları da, oradaki içerikleri de kaçırmayın. Orada soru cevap yapıyoruz. En güzeli onlar oluyor. Kedilerle ilgili, köpeklerle ilgili vesaire işte insanların merak ettiği şeyleri yanıtlıyoruz. Instagram'dan volipet.com.tr yazarak gelebilirsiniz arkadaşlar. Volipet.com.tr'den Instagram hesabımızı girip oradan takip etmeyi unutmayın. Neyse, o zaman arkadaşlar bu videoluk bizden bu kadar. Alışveriş yapmak isteyenler için volipet.com.tr adresimizin linki aşağıda mevcut. Kedisine alışveriş yapacak olanlar girip oradan alışveriş yapabilirler arkadaşlar. İsterlerse de ürünleri inceleyebilirler.
Yaramaz denince akla hemen onun adı gelir. Hüso, Hüso, Hüso.
Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. O neydi? Öpücük mü verdin? Öp bakayım. Şöyle öp bir tane. Hop, yüzünü silelim. Öp. Öp bir tane daha. Hop, yüzünü silelim. Bir de buradan. Yüzünü siliyorduk ya. Nereye gidiyorsun? Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.